Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ikinci dereceden denklemin köklerinin nasıl bulunduğunu ve farklı tipte örneklerinin nasıl olduğunu inceledik. Bu dersimizde de denklemin kökler toplamı ve çarpımı ile katsayıları arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Bize verilen ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde köklerin bu formüller yardımıyla bulunabileceğini biliyoruz. Bana burada kökler toplamının eksi b bölü a, kökler çarpımının da c bölü a şeklinde bulunacağını zaten ifade ediyor. Ama neden böyledir bir bahsedelim istiyorum. Şimdi siz kökler toplamı olan x1 artı x2 bunları yan yana topladığınız zaman eksi b eksi kök delta bölü 2a ve eksi b artı kök delta bölü 2a şeklinde yazarsanız bakın eksi ve artı olduğu için bunlar birbirini götürecektir ve bunun sonucunda eksi 2b bölü 2a çıkacaktır. Altta eksi yok. Buradan ikiler birbirini götürdüğü zaman da eksi b bölü a sonucuna varırsınız. Ola ki unuttunuz. Siz x1 ve x2'nin formülünü hatırlıyorsanız böyle bir sonucu elde edebilirsiniz. Peki çarpım nasıl elde edilir? Çarpımı da gene benzer şekilde bu eksi kök delta bölü 2a ve eksi b artı kök delta bölü 2a'yı birbiriyle çarparak elde edebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz aslında ifade nedir? Artı ve eksiden dolayı iki kare farkı. Şu eksi b sayısını tek bir sayı gibi düşündüğünüzde buradaki de aynı şekilde eksilisi ve artılısının birbiriyle çarpılması iki kare farkı olduğu anlamına geliyordu. Eksi b'nin karesinden b'nin karesi eksi kök delta'nın karesinden de delta sonucunu elde edebilirsiniz. 2a ile 2a'yı çarptığınız zaman da 4a kare sonucu ortaya çıkar. B kare eksi 4ac olduğunu hatırlıyorsunuzdur diskriminantın. Buradan b'nin karesi eksi b kare eksi ile eksinin çarpımından da artı 4ac bölü 4a kare sonucuna ulaşabilirim. Şimdi burada zaten b karelerin birbirini götürdüğü rahatlıkla görülüyor. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? 4ac bölü 4a kare. Buradan 4'ler gitti. A bunun karesini götürdü. O zaman yukarıda sadece c, aşağıda da a ifadesi kaldı. Böylece kökler çarpımı olan c bölü a da bulunmuş oldu. Peki bu denklemin kökler toplamı ve çarpımını nasıl elde edebiliriz? Yani ben sadece denklem üzerinden ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde verildi bana. Buradan kökler toplamıyla bağlantısını bir diğer ifadeyle nasıl bulabilirim?
Her iki tarafı a'ya böldüğüm zaman x'in karesi artı b bölü ax artı c bölü a bu da eşittir 0 şeklinde bana verilmiş olur. Şimdi şu ifade bize direktmen göz kırpıyor. Kökler toplamının eksilisi. Bu görmüş olduğunuz ifade de kökler çarpımının direkt kendisine eşit. O zaman ben burada x'in karesi kökler toplamının eksilisi olduğu için başına bir eksi yazıyorum. X1 artı x2 artı burada da görmüş olduğunuz gibi kökler çarpımını yazabilirim. O zaman bana kökler toplamı ve çarpımı verilse bir denklemde x'in karesi eksi şurayı kökler toplamı, burayı da kökler çarpımı için boş bırakırım. Direkt sonuca giderim. Veyahut da direktmen x kare katsayısı ile verilen bir denklem düşünün. Burada eğer bakın format birebir uyduğundan dolayı bunun kökler toplamı, bunun ise kökler çarpımı olduğunu direktmen söyleyebilirim. Bu şekilde sorular da bize hem hız kazandıracaktır hem de bizim yorumlama yeteneğimizi artıracaktır. Peki bana köklerden bir tanesi m, bir tanesi de n olarak verilsin. Hatırlarsınız ben şu şekilde verilen denklemin direktmen köklerine ulaşabiliyordum. Ya burası 0 olacaktı ya burası 0 olacaktı. Böylece köklerden bir tanesi mn olacaktı. Ben matematikte bunu düzden gittiğim gibi tersten de gelemiyor muyum? Bana kökleri mn olarak verdiği zaman ben o zaman denklemi x eksi m çarpı x eksi n eşittir 0 şeklinde yazar. Daha sonra bunları x'i x ile çarptım. X kare eksi mx eksi nx artı mn eşittir 0 şeklinde yazarım. Ki görmüş olduğunuz gibi m ile n'i ortak, yani x ortak parantezine aldığımız zaman şu şekilde yazabiliyorum. Gene görmüş olduğunuz gibi burada kökler toplamı, burada da kökler çarpımı gelmiş olur. Hepsi birbirine benziyor. Bunlardan yola çıkarak hangisinin yardımıyla hangisini bulmak istiyorsanız o an ona göre hareket edebilirsiniz. Şimdi örnek 11'deki denklem üzerinde konuşalım. Bu denklemin köklerinin x1 ve x2 olduğunu söylüyor. İlk olarak ne soruyor arkadaşlar? Kökler toplamının ne olduğunu. Bana ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde verilen denklemde kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Denklemin eksisini unutmuyorum. Daha sonra burada b olarak gördüğüm ifade eksi 12 bölü a dediğim ise 1. Buradan sonucum 12 olarak bulunur. Buna birinci diyeyim. Şurada ikinci d olarak da x1 çarpı x2'yi yani kökler çarpımını soruyor. Kökler çarpımı dediğimde c bölü a'ydı. Burada c dediğim 10, a dediğim 1. Ben buradan da 10 sonucuna ulaşabilirim.
3'ü şuraya çözeyim. Bu sefer biraz daha farklı bakın. X1 eksi x2'nin karesi. Şimdi bana kökler toplamını verebiliyordu, çarpımını veriyordu ama farkını veren bir formül yok. Eğer isterseniz diskriminant yardımıyla siz bir formül elde edebilirsiniz. Ama o kadarına da gerek duyulmadığı için pek fazla kaynaklarda verilmez. Yukarıda yaptığımız işlemleri, yani daha önceden yaptığımız işlemleri fark içinde yaparsanız illaki bir formüle ulaşırsınız. Burada şöyle bir şeyi not olarak vermemiz gerekiyor arkadaşlar. A eksi B'nin karesinin ne olduğunu hatırlarsınız. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Daha sonra A artı B'nin karesini hatırlayın. Bu sefer bunun ortasında artılı olanı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu ikisi arasında nasıl bir bağlantı var diye baktığınızda eğer şurada görmüş olduğunuz ifadeden 4AB çıkarırsak 2 tane adam eksi 4 adam ne yapar arkadaşlar? Eksi 2AB kalır. O zaman ben A eksi B'nin karesi yerine A artı B'nin karesi eksi 4AB yazabiliyorum. Bu özdeşlik konusunda verilen bir ifade. Burada görmüş olduğunuz ifadenin yerine o zaman ben toplamlarının karesi eksi 4 çarpı çarpımları şeklinde yazabilirim. Burada toplamları, yani kökler toplamı neydi? 12'nin karesi eksi 4 çarpı kökler çarpımı 144 eksi 40'tan da burada 104 sonucunu bulabiliriz. Bir sonraki ifadede ise onu da şöyle yazın, gelin burada 4 olarak ifade edelim. 2 bölü x1 artı 1, 2 bölü x2 artı 1 şeklinde yazdık. Buradan ne yaparız arkadaşlar? Direktmen bir payda eşitlemesi yaparız. Ben şurada yukarıyı hızlıca yazayım. X1 artı x2 artı 4 bölü aşağıdaki ifadede de direkt çarpmak isterseniz x1 ile x2'yi çarptım. Artı sonra x1 gelecek. Sonra x2 gelecek. Artı 1 olarak bulunur. Şimdi kökler toplamının ne olduğunu biliyorsunuz. 12 artı 4 bölü şurada kökler çarpımım var 10. Şurada kökler toplamım var 12. Bir de artı 1'imiz var. Buradan yola çıkarak direktmen yukarıdaki ifadenin 28, alttaki ifadenin ise 23 olduğu bulunabilir. Son olarak 5. olarak şuraya ekleyeyim hemen. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 ifadesi var. Gene payda eşitlerseniz eğer ne olacak arkadaşlar? Yukarıda x1 artı x2, aşağıda da köklerin çarpımı gelecek. Toplamları 12 olduğunu, çarpımların 10 olduğunu defalarca söyledik. Buradan da sadeleştirme yaparsanız 6 bölü 5 sonucuna rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Soruda başka sorulan bir ifade yok ama ben şuraya bir 6. olarak not etmek istiyorum.
Altıncı olarak bana eğer bunların farkı sorulsaydı. Şimdi burada payda eşitlediniz. Hemen tabii bunu x2 ile bunu x1 ile çarptınız. Ama x2 eksi x1 bölü çarpımları geldi. Sonra kaldık. Aşağıda kökler çarpımı var. Ne güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ama yukarıda görmüş olduğunuz ifade fark olduğu için beni biraz daha zorluyor. Böyle durumlarda ne yapacaktık? Buna m dediğiniz zaman her iki tarafın karesini alırsanız bölü bu sefer altta da kökler çarpımının karesi eşittir m kare olarak yazılır. Şimdi şu ifadeyi yukarıda bulmuştuk. Hatırlarsanız bunun karesi ne çıkıyordu arkadaşlar? 104 çıkıyordu. Burası 10 olduğu için karesi 100 çıkar. Buradan m'in karesi 104 bölü 100 ise her iki tarafın karekökünü aldığınızda kök 104 diğer bir ifadeyle 2 kök 26 bölü 10 sonucuna ulaşabilirsiniz. Böylece bu dersi bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde kökler toplamı ve çarpımıyla örnek sorular çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.